Selamünaleyküm sevgili dostlar. Dün evliliğin temelini oluşturan sevgi ve saygıyı konuşmuştuk. Bugün ise İslam'ın eşlere yüklediği karşılıklı sorumluluklara göz atacağız. Her iki tarafın da yerine getirmesi gereken önemli görevler vardır. Erkek, ailesinin geçimini sağlamak, eşine maddi ve manevi destek olmakla yükümlüdür. Kadın ise evi çekip çevirmek, çocukların bakımını üstlenmek ve eşine huzurlu bir yuva sunmakla sorumludur. Ancak bu roller katı bir şekilde ayrılmış değildir. İhtiyaç duyulduğunda eşler birbirlerine destek olmalı, işleri birlikte yürütmelidirler. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor: Hepiniz çobansınız ve hepiniz sürünüzden sorumlusunuz. Erkek ailesinin çobanıdır ve sürüsünden sorumludur. Kadın kocasının evinin çobanıdır ve sürüsünden sorumludur. Bu hadis, her iki tarafında kendi sorumluluk alanında özenli olması gerektiğini vurguluyor. Unutmayalım ki sorumluluklarını yerine getiren eşler birbirlerine güven duyarlar ve ilişkileri güçlenir. Bir sonraki videomuzda eşler arasındaki iletişim konusunu ele alacağız. Bizimle kalın.